Elimizdeki zaman makinesi bizi küçültüp bu hale getirdi. Çocuk olduk, şu halimiz. Elimizdeki zaman makinesi bizi küçültüp bu hale getirdi. Çocuk olduk, şu halimize bak. Çocuk halimizden kurtulmanın tek yolu bu kitapta yazan maddeleri yerine getirmek. Kitapta gösterdiği gibi bu üç malzemeyi bulup kaynatırsak ve bu karışımı içersek eski halimize dönebiliriz.
E hadi, neden bekliyoruz Kerem? Hemen zamanda yolculuk yapıp kitapta yazan malzemelerin hepsini toplayalım.
O zaman ilk önce dinozorların zamanına gitmemiz gerekiyor. Evet, kitapta birinci madde dinozor yumurtası. Bu dinozor yumurtasını almamız gerekiyor. Ha, sıkı durun, gidiyoruz. Ne oluyor?
Olamaz fakir, elimi tut.
Hayır.
Olamaz.
Of, şu halimize bak. Ha, yavaş olsana be.
Bilerek mi düştüm oğlum? Yani kusura bakma, ben de her zaman zamanda yolculuk yapmıyorum yani.
Ya arkadaşlar, tartışmayı bırakın da bir yardım edin.
Gel gel. Elini uzat hadi.
Ha, işte yakaladım. İyi misin fakir? İyiyim, iyiyim de. Biz nereye geldik oğlum böyle?
Şşt, şşt, sessiz olun. Kenara gelin, olamaz.
Ne oldu?
Şuraya bakın.
Kerem komiser, çalıştır şunu çabuk çabuk. Gidelim, vallahi yem olacağız burada. Ha, ya dur bir fakir, çekiştirme, sessiz ol. Hı, hadi hadi bakın. Resimdeki dinozor bu. Görüyor musunuz? Yapmamız gereken şey basit. Yumurtasını alıp gideceğiz buradan, tamam mı? Takip edelim şunu. Ya gelmeyelim demiştim arkadaş. Tekrar büyürüz yani, ne olacak ki? Ya birkaç sene beklerdik yani, uğraştığımız işlere bak.
Fakir, bir işe kalkıştık. Artık pişmanlığın anlamı yok. Ya susarsın ya da seni şu dinozora yem ederim. Anladın mı beni?
Tamam tamam, anladım. Evet güzel, yuvasına vardık. Hadi yumurta orada fakir, en iyisi sen git. Allah Allah, oldu. Ben neden gidiyormuşum? Sen git o zaman. Ya şimdi zaman makinesi bende olduğu için yani buradan tek kurtuluş yolu benim. Eğer ki bana bir şey olursa siz de kurtulamazsınız. Ama eğer ki sana bir şey olursa zenginle ikimiz kaçarız. O yüzden sen gitmelisin.
Of of, tamam tamam, ben giderim ya. Bekleyin burada. Ha, oğlum çok ağır lan bu.
Hadi, hadi zengin, hızlı ol. Görecek şimdi seni. Zengin çabuk, arkasını dönecek.
Kolaysa siz gelin kardeşim. Oradan bakınca kolay gözüküyor tabii, değil mi?
Zengin geliyor, koş çabuk. Kerem komiser çabuk çalıştır şunu. Dur dur, daha değil. Hadi zengin biraz daha yaklaş çabuk.
Yardım edin, geliyor, çalıştır şunu Kerem komiser.
Hadi hadi yakalanacağız, çalıştır artık şunu. Daha değil, biraz daha yaklaş. Hadi zengin. Yap şunu. Ya bu ışınlanmanın daha kolay yolu yok mu? Elimizden bu kadarı geliyor, kusura bakma. Of, neredeyiz şu anda? Bilmiyorum ama galiba eski bir zamandayız.
Kerem çok akıllısın vallahi, tebrik ederim. Sen de söylemesen eski zamanda olduğumuzu anlamayacağız yani.
Yıl kaç Kerem? Milattan önce 10.000.
Hı? Bu sesler ne?
Şimdi bunlardan ne alacağız? Hadi hemen gidip alalım. Sonra gidelim buradan ya, korkuyorum ben. Şu ortalarındaki adamı görüyor musunuz?
Hangisi? Şu sıskı olan mı?
Hayır, onun yanındaki.
Şişko olan mı?
Heh, işte o. Onun kafasında tüylü bir şapka var, gördün mü? O şapkadan bir tane tüy almamız lazım. Nasıl yapacağız?
Hı?
Abi vallahi ben bunlardan değilim. Zorla getirdiler beni.
Ya bir sus fakir ya.
Arkadaşlar bunlar bizi yiyecek galiba. Saçmalama oğlum, iyi şeyler düşün. Belki de bizi evlerinde misafir edecekler yani. Abicim benim tadım pek iyi değildir. İsterseniz nacizane bir teklifim olacak. Kerem'i yiyebilirsiniz. Tuzu falan da iyidir. Eskiden polisti. Sonra biz çocuk olduk, bu hallere düştük. Kerem polisken kaslı bir şeydi. Yani kocaman kasları vardı. Kerem'in tadı çok güzeldir. Bence onu yiyin yani. Durun durun abiler, bir hata var. Beni değil onu yiyeceksiniz. Şşş, oraya gidip alacağım, sonra buradan gideceğiz.
Hı hı.
Hı? Aslında bakarsanız benim tadım çok güzeldir. Yani isterseniz kolumu ısırın.
Moisa istoerita.
Isır ısır, çekinme. Bak ne kadar güzel.
Güzel.
Evet bak güzel, ısır hadi. Ha, Kerem hadi çabuk.
Çok güzel. Güzel kokmak.
Hop şunu da alalım. Hadi zengin çabuk gel, fakirin yanına gidiyoruz.
Geldim geldim.
Moisa istoerita.
Fark ettiler, hızlı olun. Hadi Kerem çalıştır şunu. Sıkı durun, gidiyoruz.
Ha.
Moisa istoerita.
Ha. Oh vallahi son anda kurtulduk.
Evet artık sonuncusu. Dinozor yumurtasını aldık. Kızılderili şefin kafasından tüy de aldık. Şimdi sırada gladyatörlerin iksiri kaldı. Hemen şu iksiri bulalım hadi.
Galiba iksirin nerede olduğunu buldum. Şuraya bakın.
Tamam tamam, hadi gidelim çabuk. Şuraya girmemiz lazım. İksiri orada bulabiliriz. Ama oraya girmek için bunların içinden geçmemiz lazım.
Geçemeyiz Kerem, nasıl geçeceğiz? Eğitim yapıyorlar ve hepsinin üstü aynı. Bizi direkt fark ederler.
Alın şunu.
Hı?
Giyin şunları. Nereden buldun bunları? Ya buldum işte, giyin hadi, aralarına sızacağız. Ne yani, şimdi bizi fark etmeyecekler mi? Fark edemezler. Aynı onlar gibi olduk. Şu halimize bak. İyi, hadi gidelim. Umarım bir şey anlamazlar. Hı? Oğlum, hani fark etmeyeceklerdi lan? Ne bileyim ya, boyumuz kısa diye mi acaba?
Saldırın!
Hı? Hı? Çabuk çabuk, hızlı olun, geliyorlar. Hadi zengin, gir içeri. Kapat şu kapıyı fakir.
Vay, burası ne böyle?
<laughs> Bana bakın. Bırakın şimdi oyalanmayı, hadi kapıyı açabilirler. Bulalım hemen şu iksiri.
Hı, işte bak orada.
Hadi hadi çabuk. Açıyorum. Oğlum bunlardan hangisi?
Kerem komiser, bir sorunumuz var. İçeri girecekler, çabuk.
İyi de burada bir sürü iksir var. Hangisini alacağım?
Ya ne bileyim, al işte birini.
İyi, seni seçtim.
Yakalayın şunları hadi!
Kerem komiser geliyorlar. Çabuk zaman makinesini çalıştır. Evet, tamam tamam. Gidiyoruz, sıkı durun.
Hı!
Olamaz.
Oh, kurtulduk sonunda. Tekrar geri döndük.
Topladıklarımızı burada kaynatacağız galiba. Hadi hemen yapalım şunu. İyice karıştır fakir, dibi tutmasın. Tamam tamam, yapıyorum işte.
Hadi hadi, yeter bu kadar. İçelim artık şunu. Eski halimize dönüşelim hemen.
Dur dur, biraz daha karışsın. Evet, galiba oldu. Hı? Bu senin. Hı? Bu senin. Bu da benim. Hadi bakalım içelim. Bakalım işe yarayacak mı? Aa, bana bir şey oluyor.
Ha, anne. Babacığım, neredeyim ben?
Aa, başım dönüyor.
Ha!
Aa!